Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Sony'nin W H C H beş yüz on isimli kulaklığını tanıtmak istiyorum. Bu kulaklığı almanın en büyük sebebi bir önceki videoda izlemiş olduğunuz Samsung T V'me bağlamak amaçlıydı. E, T V'ye bağlantısını sorunsuz bir şekilde gerçekleştirdim. Bunu e, ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. E, şimdi kulaklıkla ilgili kısaca bir değinecek olursak, e, Sony'nin e, son modellerine yakın modellerinden bir tanesi. Ee, en ön plana çıkan özelliği açıkçası batarya e, kısmı. E, ben yaklaşık üç dört gündür günlük üç dört saat kullanımla hala bataryasını bitiremedim. Zaten hemen kutunun arkasına baktığımız zaman özellikler kısmında en çok dikkatimizi çeken özellik bu oluyor. E, şurada hemen üzerinde otuz beş saatlik bir kullanım gösteriyor. Yani tam dolu bataryayla otuz beş saat kullanabileceğinizi gösteriyor. Yaklaşık on dakikalık bir şarjla doksan dakika kullanabileceğinizi gösteriyor. E, hands free bağlantısı var. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Telefonla kullandığınız zaman açıkçası sesi size geri iletiyor. Yani telefonla konuşurken e, kendi sesinizi arka planda tekrar duyuyorsunuz gibi oluyor. O açıdan pek e, beğenmedim. E, U S B Type-C girişi kullanıyor. Zaten e, bu ön öne çıkan özelliklerden bir tanesi. Çünkü e, U S B kablolarında Type-C şu an en çok en gözde kullanılan kablo. E, arkadaşlar kutu içerisinden şöyle bir Type-C kablo çıkıyor. E, zaten başka herhangi bir aksesuarı yok. Ben bu kablonun yanında e, bu şarj aletini kullanıyorum. Anker'in bir şarj aleti. Gerçekten çok başarılı. Tavsiye ederim. Eğer böyle Type-C kablolar kullanıyorsanız özellikle tek U S B girişli, yani elektrik akımlarına karşı falan güzel koruyor. E, bu açıdan e, kulaklık ya da başka herhangi bir U S B ile şarj kullanıyorsanız e, böyle bir bataryayı da kullanmanızı tavsiye ederim. Kulaklığı size şöyle gösterecek olursam gayet ergonomik, çok hafif bir kulaklık. E, fazla bir özelliği yok. Yan tarafında falan herhangi bir dijital gösterge yok. Sadece şöyle üç tuşlu bir kısmı var. E, orta kısmından açıp kapatabiliyorsunuz. E, diğer kısımlardan sesi açıp kap-, kapatabiliyorsunuz. Ayrıca, e, bu ses açma kapama tuşlarının olduğu yerlerden eğer Bluetooth üzerinden müzik dinliyorsanız şarkılar arası geçiş yapabiliyorsunuz. Yani kulağa, e, oturan güzel bir hoparlör. Çok hafif, yüz otuz beş gram olması gerekiyor. E, yalnız, e, kötü bir özelliği var. E, herhangi bir katlanma yok. E, ikiye bölünüp de katlanan tarzda bir kulaklık değil. E, bu nedenle biraz taşırken sıkıntı çıkartabilir ama pet kısımları falan çok rahat. Yani kullanım sırasında herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Fakat, e, yaklaşık böyle üç dört saatlik kullanımdan sonrası yavaş yavaş kulaklarınız ağrıyabiliyor. E, dediğim gibi ben özellikle televizyonla kullanmak için aldım. E, biraz sonra da size televizyon bağlantısını ve performansını göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi de kulaklıkla televizyonu eşleştirmeyi gösteriyorum. Hemen kulaklığımız üzerinden açma kapama tuşuna basılı tutuyoruz. Basılı tuttuğumuzda hemen Gerekli ışığı yanıyor, mavi ışık yanıyor gördüğünüz gibi. Daha sonra televizyonumuz üzerinden ayarlar kısmına geliyoruz. Oradan ses ayarlarına, ses çıkışı olarak Bluetooth hoparlör listesine geliyoruz. Burada ben daha önce eşleştirdiğim için hemen kulaklığı algılıyor. İlgili kulaklığı seçiyorum. Bağlan diyorum. Evet, gördüğünüz gibi kulaklıkla televizyon birbirine bağlandı. Bundan sonra ses kısmında sadece kulaklık üzerinden dinleyebiliyorsunuz. Ee, kulaklığın ses çıkışı iyi, gayet güzel. Hani buradan e, bağlantı sesini sizlere vermem mümkün değil ama gayet güzel bir şekilde kulaklıkla televizyonu birbirine bağlayabiliyorsunuz. Eğer bu televizyonu kullanan arkadaşlar varsa bu kulaklığı tavsiye ederim. Zaten Bluetooth beş nokta sıfır kullanıyor. Bağlantı sırasında herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.